Bakıyorum ama
Değerli spor severler, BURSA'da Medya TV farkı ve katlarıyla canlı yayındayız. Ve bu akşam 13 Mart 2025 sizlere güzel müjdeli haberler vereceğiz. Bugün özellikle stüdyolarımızda bizlerle heyecanımızı paylaşan çok değerli spor yorumcularımız Cüneyt İlhan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve aynı zamanda Enes Pektaş, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bugün yine çok özel bir günde buluştuk değerli arkadaşlar. Ramazan mübarek iftarımızı yaptık. Ekranımızın karşısında sizlerle buluştuk. Öncelikle yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarımıza, bizleri canlı yayında izleyen siz değerli spor severlerimize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz efendim. Başarı dolu bir spor programı sohbeti olması temennisiyle. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyenlere bir kez daha iyi akşamlar dilerim. Yorumlarınızla, ekrandaki selfie fotoğraflarınızla bizlere destek olabilirsiniz. Soru ve yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Bu vesileyle sevgili Cüneyt İlhan ve Enes Pektaş ile birlikte bugün sürpriz telefon bağlantılarımız da olacak. Özellikle Süper Amatör Küme playoff'larda son 2-3 hafta kalmışken heyecan dorukta, playoff'lara ramak kala alınan sonuçlar playoff'ta puan cetvellerini çok yakından ilgilendiriyor.
Başkan hazır. Başkanımız hazır.
Ve sonuç itibariyle baktığımızda Türkiye'de U14 şampiyonası Bursa'da oynanacak. Bunun müjdesini verelim ve hemen sıcağı sıcağına telefon görüşmemizi alalım hattımıza. Alo. Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanımız Sayın Çetin Yıldız 5G bağlantısıyla hattımızda. Başkanım hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar sevgili başkanım. Öncelikle Bursa adına Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı olarak seçim beyanatlarında verdiğiniz gibi Bursa'da neden Türkiye şampiyonaları oynanmıyor sorusunun cevabı olarak da bugün canlı canlı sizin ağzınızdan ve yönetim kurulunuzdan Türkiye Şampiyonası'nda U14'lerin Bursa'da oynanacak olmasının müjdesini duyduk ve bununla ilgili duygu düşüncelerinizi spor kamuoyuna yansıtmak için canlı telefon bağlantısıyla sizlerle sevgili başkanım. Buyurun, neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun bir kez daha.
Teşekkür ediyorum. Bursa şehri önemli bir şehir. Türkiye'nin dördüncü büyük şehri. Bu sadece U14'lerle değil, devamı gelecek. Büyük bir şehiriz. Şehrimize yakışır bu tür yarışmaları, şampiyonaları daha fazla göreceğiz tabii ki.
Teşekkür ederiz başkanım.
Başkanım tebrik ederim. Hakikaten çok güzel bir girişim. Dediğiniz gibi sade U14'ler değil, tüm kategorilerde Bursa şehrimizi tanıtmak, buraya katma değer katmak, sporcularımızla ilgili ayrı bir anekdot paylaşmak çok önemli, çok değerli. Ve Bursa'mıza gelecek olan takımlar için de Bursa'daki sahaların, hakemlerimizin burada görev alacak olmasının ayrı bir misyon, vizyon olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Sadece biz onları burada şampiyonayı oynatmayacağız. Güzel bir misafirperverliğimizi göstereceğiz. Bursa'da müthiş sahalarımız var biliyorsunuz. Burada bu turnuvaları düzenleyip mutlu olarak gönderirsek kulüpleri daha biz de daha mutlu olup bunu pekiştirmiş olacağız. Devamı da gelecek. Bu arada bizim kendi takımlarımız Türkiye Şampiyonası'na gidecekler biliyorsunuz. Bunların hepsine söz verdiğimiz gibi maddi destek vereceğiz. Ve bütün turnuvadaki maçlara, bütün şehirlere ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım ve il temsilcimiz olmak kaydıyla onun ekibiyle birlikte yalnız bırakmayacağız takımlarımızı.
Çok güzel başkanım. Özellikle Araba Yatağı, Yeni Karaman, Bursa, Genç Saray, Panayır ve Zafer Sporumuz çok anlamlı bir buluşma yaptılar. Bugün güzel de kura çekilişi yaptılar.
Evet.
Özellikle sizin deyiminizde Kütahya'da Yeni Karaman, Bursa Genç Saray, Balıkesir'de Araba Yatağı, Zafer Spor ve Panayır Sporumuzda Eskişehir'de mücadele edecekler.
Eskişehir'de, evet.
Yani bu anlamda onlara katma değer anlamında da verdiğiniz sözler gibi aslında seçim vaatlerini herkes söyler ama seçimden sonra herkes unutur. Ben sizi takdir ediyorum yönetim kurulunuzla birlikte. Verdiğiniz sözleri yerine getiriyorsunuz bir bir. Onun için neler söyleyeceksiniz?
Valla söz vermek bizim için çok önemliydi. Sözümüzü yemiyoruz. Mümkün mertebe elimizden geldiğince kulüplerimizin yanında olacağız. Sadece Türkiye Şampiyonası'na giden değil, gitmeyen kulüplerimize de burada sahip çıkacağız elimizden geldiğince. Bütün sıkıntılarını dertleriyle dertlenip çözüm arayacağız.
Çok güzel başkanım, teşekkür ederiz. Bu arada Cüneyt İlhan ve Enes Pektaş da canlı yayın konuklarımız bizim. Cüneyt Hocam, sen neler söylemek istersin sevgili başkanımıza?
Evet.
Başkanım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Zaten ben her programda olduğu gibi Çetin Başkan'ın yani verdiği sözleri yani yarıda devraldık ASFK'yı. Yarıda devralınan bir şeyin önümüzdeki sezon daha iyi gideceğini zaten herkes biliyor. Ama yarıda devralmasına rağmen yavaş yavaş programlarda hani neler yapacağını zaten biraz sonra dile getireceğim. Size tekrar başarılar diliyorum başkanım.
Teşekkür ediyorum. Bu bir başlangıç biliyorsunuz. Yarı sezonda başladık. İnşallah Allah'ın izniyle bu sezonu bitirdikten sonra yoğun bir çalışmayla önümüzdeki sezonu daha düzgün, daha düzeyli, kulüplerimizi mutlu edecek bir şekilde yapmayı amaçlıyoruz. Bu arada bir şeye daha değinmek istiyorum. Bu hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu oynanan bir müsabakada bir kardeşimizin dili kaçtı biliyorsunuz. Ay Yıldız Spor Kulübü sporcusu. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sağlıkla ilgili.
Abi karşı rakip takımın antrenörü buna müdahale edip çocuğumuzu, evladımızı hayata döndürmüş. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi antrenörlerimizin hepsinin ilk yardım sertifikası olmak zorunda.
Sadece o takımın antrenörü değil de bütün antrenörlerimizin bu tür işleri yapmaları gerekiyor. Bildiğiniz üzere sağlıkçı sorunu yaşıyoruz.
Evet başkanım.
Ama şunun bilinmesini istiyorum. Sağlıkçının olmadığını saha komiseri maç öncesi kulüplere bildiriyor.
Evet başkanım, doğru.
İstemezlerse bu müsabakaya çıkamamayabiliyorlar. Bu riski göze alarak tamam oynarız deyip maça çıktıktan sonra ASKF'ye laflar atılıyor, sözler söyleniyor.
Sosyal medya üzerinden.
Biz mutlu değiliz. Tabii ki biz mutlu değiliz bu durumdan ama sosyal medya yerine insanlar biraz özgüven sahibi olup direkt beni arayabilirler. 7/24 telefonum açık. Bugüne kadar da arayıp ulaşamadım diyen bir arkadaşın çıkacağını zannetmiyorum. Herkese tek tek gecenin saat 4'ünde dahi olsa dönüyorum.
Doğrudur başkanım.
Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bu tür şeylere gerek yok. Çamur at izi kalsın. Hala eski kafa, işte bir muhalefet olmanın derdinde insanlar. Artık bunu bitirsinler. Seçim bitti. Muhalefetle alakalı bir durumumuz söz konusu değil. Bütün kulüpler bizim. Bize oy veren vermeyen herkes bizim. Biz artık seçimi unuttuk. Artık biz Bursa amatörü için neler yapabiliriz? Onun derdindeyiz. Sağlıkçılarla da alakalı çok büyük bir çalışmamız var. Doruk Hastanesi ile Hayat Hastanesi ile yaptığımız sponsorluk anlaşmalarımız var bildiğiniz üzere. Ve Doruk Hastanesi şu an sağlık çantalarımızı tam teşekküllü yapıyorlar.
Evet başkanım.
Önümüzdeki sezon bütün sahalarımızda bunlar mevcut olacak. Ve bunu ayrıca sağlık üzerinde de şunu yaptık. Şehir Hastanesi'nden bir dostumuz, bir arkadaşımız, yetkili bir arkadaşımızla bunu görüşerek il temsilcimizle beraber artık saha komiserleri gibi, TÜFAD gibi, ASKF gibi, il temsilciliği gibi bir de sağlık derneğimiz olacak. Saha Sağlıkçıları Derneğimiz olacak. Bunlara çok fazla üyelerimiz de olduğu için şu an çok fazla talep de var. Sağlıkçı sorununu da ortadan kaldırmış olacağız.
Yani sorun değil başkanım. Öncelikle hayırlı akşamlar. Teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar.
Bursa'da uzun zaman sonra U14 yaş grubunda Bursa Şampiyonası yaşanacak. Burada oynanacak. Bu Bursa için güzel bir başlangıç sizin başkanlığınızla birlikte. Bundan sonraki U14, U15, U17 şampiyonalar burada oynanırsa Bursa sporu da kalkınır.
İnşallah.
Maddisel olarak da düşünmek lazım. Bursa'ya gelecek bütün takımlar Bursa'ya katkı sağlayacak. Aynı şekilde
Ekonomisine katkı sağlayacak tabii ki, evet.
ondan sonra federasyona katkı sağlayacak. Misafirperverliğiyle her sene buraya gelmek isteyen takımlar olacak. Hani Bursa'da biz küçükken oynadığımızda inşallah Balıkesir, inşallah işte Çanakkale çıksın dediğimiz gibi diğer sporcular da hocalar da inşallah Bursa çıkar diyecek. Ben buna inanıyorum.
İnşallah bütün çıkaracağız. En üste, en zirveye çıkaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Herkesin hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Hayırlı Hayırlı akşamlar başkanım.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Teşekkürler başkanım, saygılar, iyi akşamlar. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar, sağ olun.
Evet, başarı dolu yarınlar. Gördüğünüz gibi değerli spor severler, sevgili başkanımız, Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulu, özellikle futbol il temsilcimiz ve yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, yani Bursa'daki 250 spor kulübüne nasıl hizmet ederim yaklaşımıyla oy veren vermeyen takımın da başkanı olarak, kulüplerin de başkanı olarak eleştiri kısmında her zaman var ve bir telefon kadar yakın olduğunu ifade etti. Yine Cüneyt İlhan da yedek üye de olması, <laughs> yani <laughs> yönetim kurulu üyesinde var bünyesinde.
Aynen.
Sonuç itibariyle bizler de hasbelkader Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon TV Genel Yayın Yönetmeni ve kurucusu olarak da tarihte bir adımız var, misyonumuz var, vizyonumuz var. Bunun için mutlu ve gururluyuz. Başkanımızın da söylediği gibi Bursa'ya gelecek Türkiye Şampiyonası U14 takımlarımıza da buradan müjdeyi verelim değil mi? Başkanımız da söyledi.
Evet.
Canlı yayınlarla onlara destek vereceğiz. Onlar da aileleri, çocuklarını merak etmeyecekler. Uzaktan yendi, yenildi, gol attı, kaçırdık şeklinde canlı canlı bunları paylaşacaklar inşallah. Ve bu
Kaç tane kulüp gidiyor? 5 kulüp gidiyordu.
vurmayalım masaya hocam.
5 kulüp gidiyordu.
Ses gidiyor karşı tarafa.
El altından işte o kulübe yardım yapılıyordu.
Evet.
Ya da bir kulübe yardım yapılıyordu. İki kulübe yardım yapılıyordu. Diğer üç kulübe yardım yapılmıyordu. Ama
Tabii dost ahbap çavuş ilişkilerinden dolayı onlar.
evet.
Masa altı işleri falan gibi.
Evet. Ama başkanım şimdi göreve geldikten sonra az önce de bahsetti ya, biz şeffaf bir şekilde her şeyi doğru ve şeffaf yapacağını söyledi. Şöyle söyleyeyim, 5 kulübümüze de maddi olarak Bursa'da olsa dahi şampiyona maddi olarak 20'şer bin lira ASFK olarak destek çıkacağını söyledi. Bunu belirtti.
Harika, tebrik ediyorum.
Başkanım orada teveccüh etti. Söylemedi, hani rakam telaffuz etmedi. Ben söyleyeyim dedim.
Biz de rakam söylemeyelim ama Sayın Reji'den rica edeyim KC anlamında ben de şimdi not olarak yazacağım.
Yani tabii.
Yani o konuda bir KC geçersek daha doyurucu olur diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Buyur hocam, devam et sen yine.
Yani şöyle dediğim gibi o rakam üzerinden destek çıkacağız ASFK olarak söylüyor. Sağlıkçının olmadığını söyledikten sonra da dediğim gibi maçı oynayalım mı oynamayalım mı boyutunda bilgisini veriyor zaten. Bilgisini veriyor. Bu şekilde de dediğim gibi iki takım da sağlıkçının olmadığını bilerek ve kabul ederek çıkıyor. ASFK'nin hani direkt burada ASFK'yi suçlama tarzında bir yorumlar yapılmış. Tabii ben de okudum gerçi yorumları da. Şöyle söyleyeyim, ya bu direkt ASFK sorumlu değil. Normalde kulüpler sağlıkçılarını getirme zorunluluğu var. Hani normalde böyle.
Evet.
Hani ASFK olarak değil. Tabii ki biz bunu dediğim gibi Doruk Hastanesi ve Hayat Hastanesi ile başkanım görüşmeleri hala yapılıyor. Sağlık çantaları hazırlanıyor. Ve bunlar bu sezona yetişirse, başkanım önümüzdeki sezon için söyledi ama belki de bu sezona da yetişecek bu sağlık çantaları. Eksiksiz bir şekilde, yani soğutucusundan Bütün hani ne eksik varsa hepsi bütün sağlık oradaki sağlık personelimize verilecek. Bu şekilde daha rahat bir
Notlarımı da aldım. Futbol özellikle Sağlık Derneği, futbolda Sağlık Derneği bir ifade kullandı.
evet.
Doğru ifadeyi kullanmak yerine Sağlık Derneği adı altında futbol müsabakalarında daha doğru, daha elit, tecrübeli ve bilgili arkadaşlarımızın sahalarda belki de görev almaları. Aslında istiyor ki herkes, antrenör arkadaşlarımızın ay be böyle eğitimleri değil de bilinçli bir şekilde eğitim alıp yeri geldiği zaman müdahale edebilmek.
İlk yardım müdahalesi sertifikası almaları lazım en azından.
Evet, temel eğitim ilk yardım sertifikasını uygulayarak, yani parayı verdim aldım mantığıyla değil, yani kendi çocuğumuza yapılmış gibi müdahale yapıp hayatta kalmasına sağlamak, yardımcı olmak ilk yardımdır aslında. İnşallah başımıza gelmez, yaşanmaz ama yaşandığı zaman da lütfen, bence katılıyor musunuz bilmiyorum. Yani ona buna çamur atmaktan ziyade o arkadaşlarımızın hayatta olmasına şükretmek, yardımcı olan arkadaşlarımıza teşekkür etmek, öyle ya da böyle amatör spor kulüplerine
Çok kolay. Bir de şu var. Mesela Çetin Başkanım az önce de belirtti. 7/24 telefonum açık. Bundan geçmiş dönemdeki ASFK Başkanı'na, yani bugün dediğim gibi 260 taneden fazla kulübümüz var. 60 tanesinin telefonda telefon numarasının olduğunu, sadece belki de 20 tanesinde telefon numarası vardır. Ve 20 tanesi ulaşılabilirdi. Yani 240 tane kulüp ASFK Başkanı'na ulaşamazdı. Ama yani Çetin Başkanım az önce ne diyor?
açmıyordu zaten, açmıyordu.
Diyor ki ben 24 saat telefonum açık, her kulüp için aynı mesafedeyim. Oy veren, oy vermeyen. Belirttiği gibi de dediğim gibi herkese de elinden gelen mücadeleyi, elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Maddi manevi burada çözebilecek problemleri hepsi her şekilde çözmeye çalışıyor. Buradan ayrıca teşekkür ediyoruz Çetin Başkanıma.
Evet, sağlık konusunda ben yine değineceğim ama Enes, senin yorumların nasıl? Çok bir düşünceye daldım böyle. Gene ön tarafa doğru geldim.
Şimdi sağlık konusunda sağlıkçılardan daha önce bir düşünülmesi gereken ya da yapılması gereken bu tabii ki BASK mi yok mu? Ondan sonra kabul ediyorlar. Kabul ettikten sonra devam ediyor. Bunun federasyonla hiçbir ilgisi yok. Gelelim mahalle takımları, şimdi şöyle bir şey var. Belediye takımlarında tabii ki, büyük takımlarda tabii ki sağlıkçı oluyor. Olmak da zorunda oluyor. Ama diğer takımlarda sağlıkçıya verilmesi gereken bir ücret oraya bir miktar bir şey ayrılmadığından dolayı sağlıkçı olmuyor. Her sahada da sağlıkçı olması tabii ki güzel bir şey ama Bursa gibi büyük bir şehirde haftada oynanan belki 150 maç, 200 maç var. O yüzden buralara sağlıkçı yetiştirmek de zor bu dönemde. Çünkü alttan yetişen bir sağlıkçı da yok. Ama başkanımızın çalışmaları var hastanelerle. Doruk Hastanesi, Hayat Hastanesi, Cüneyt Hocam'ın dediği gibi.
Hayat Hastanesi.
Şimdi onlar yeni sezona da yetişebilir. Yapılıyor.
Yani dediğim gibi sahada en az bir kişi ilk müdahaleyi yapması gerekiyor ve bilmesi gerekiyor. Onları da eğitimini kesinlikle almamız gerekiyor. Başkanımın dediği gibi de dernek olarak yapılırsa bu dernek bu eğitimleri de verebilir. Bence çok da güzel olabilir. Yani güzel düşünce, güzel proje. İnşallah bir an önce hayata geçer.
Kesinlikle çok güzel. Bu arada yani şöyle söyleyelim. Sağlık sorununu bitiremeyiz. Ama çözümünü üretmek hepimizin elinde. Neden? Çünkü her an evde, tarlada, bahçede, arabada duymuyor muyuz? Kalp krizi geçirip kaza yapan, dili boğazına kaçırıp vefat eden, yalnız başına kalmış, kimse yardımına koşmamış, vefat etmiş arkadaşlarımızı maalesef ki duyuyoruz. İnşallah bu ve gibi durumlarda yanımızda Allah vere ki bir yardımcımız, bir eşimiz, dostumuz mutfakta başımıza gelir, evimizde başımıza gelir, sporda, işte her yerde namaz kılarken başına gelir. Hepsi olabilir içerisinde fair play ruhuna yakın güzel bir maçlar olur inşallah. Oradan da hak ettikleri sonuçları alsınlar. Rum takımı deyip vurun abolaya yapacak halimiz yok. Yani taraflı medya olmamak lazım. BURSA takımı bile olsa evet %51 BURSA takımları kazansın. Ama %49 hakkını da rakibe verelim. İyi oynayan kazansın diyelim. Evet hocam.
Tabii ki.
Bu arada Türkiye Şampiyonası'nda da kura çekilişlerinde özellikle son dakika gelişmesi olarak takımlarımızdan oradan kurada yer alan takım ve görsellerimiz de ekranlarımıza geliyor. Tebrik ediyoruz.
Genç Saray.
Çok güzel. Yani Genç Saray taraftarı da Hakan hocamız orada. Kuralları çeken arkadaşlarımız orada. Evet, Panayır, Zafer hepsi orada.
Zafer Spor çekmiş.
Abdurrahim de orada. Sevgili hocam. Şapkalı hocam da Murat Hoca herhalde.
Hocam burada
Rahman Hoca Panayır Spor.
Panayır Spor mu? Yok, Şapkalı hocam.
Evet, Rahman Mavi. Ha, şapkalı. Araba yatağı. Araba yatağı Murat Hocam.
Araba yatağı Murat hocamız değil mi?
Evet, Murat Hocam. Oğuz'a çektirdiler.
Evet, Oğuz oradaydı.
<laughs> Oğuz çekti.
Başkanımız bizi davet etti ama biz yetişemedik.
Kurasını.
Başka planlarımız vardı sağ olsun.
Evet.
Ve sonuç itibariyle kurallar BURSA Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanlık makamında futbol il temsilcimiz de Metin kardeşimiz de orada kurayı Kütahya olarak çekmiş. Hayırlı olsun diyelim. Yani Kengs'te nerece?
Kendisi de çekmiş bak.
Evet, araba yatağını çekti.
Balıkesir araba yatağı adını çekmiş sanıyorum.
Evet, araba yatağını çekti. Balıkesir'e götürdü.
Temsilen herhalde. Bir bardak su desek hayat verir su insana. Yani çok önemli su.
Bir ara mı versek hocam?
Ara verelim.
Aha. Kaç dakika oldu? Bir ara verelim.
Ara verelim.
İçtikçe
İçtikçe susuyoruz gibi yani. Su sus mu oluyor anlamadım.
ya ben bir şey demek istemiyorum. Ya.
Evet, hayırlısı olsun. Türkiye Şampiyonası'nı konuşalım. Daha sonra ara vermeden mi devam etsek acaba? Verelim mi ara?
Şampiyonayı bitirelim olmazsa.
Şampiyonu
Yani
Bence de
bitirelim,
bir şey kalmadı.
bitirelim.
ondan sonra ara verelim.
Tamam o zaman.
Yani şampiyon dediğin gibi.
Evet.
Devam edelim hocam.
Ya şöyle söyleyeyim hocam. Şampiyona gidecek olan yani Zafer ve Araba Yatağı. Ya tabii ki az önce sizin dediğiniz gibi. Gönlümüz tabii ki BURSA takımlarından yana. Baktığımızda ama bizim BURSA takımlarının düştüğü bölgeler tarafından da olsa ilk grubu ben rahat geçeceklerini düşünüyorum. Yani Zafer Spor'un da Araba Yatağı'nın da.
Öbür tarafta Panayır'ın da, Genç Saray ve Yeni Karaman'da ben bu gruptan başarıyla atlatırlar diye düşünüyorum. Tabii Enes Hocam siz bilmiyorum.
Evet Enes, senin yorumun nasıl?
Yani ben burada araba yatağı tabii ki aynı şekilde Zafer'de kaliteli takımlar. Zaten bir kökü var.
Köklü bir, evet.
Yani köklü bir kulüp. Panayır'ı tebrik ederim. Genç Saray'ı da tebrik ederim. Genç Saray'ın şöyle bir özelliği var sevgili Erdinç Hocam.
Yusuf kardeşimiz orada.
Yusuf kardeşimiz çok iyi işler yapıyor. Bir adeta futbol okulu gibi.
Paylaşalım, çoğaltalım. Kötü örnekleri de cımbızlayalım. Böyle olmaması konusunda uyaralım, düzeltelim ki tekrarları yaşanmasın. Bunlar çok önemli. Ve sonuç itibariyle tüm takımlarımıza, temsilcilerimize, Enes kardeşimizin, sevgili Cüneyt hocamızın da dediği gibi ailelerine, spor kamuoyuna, kulüplerine hayırlı olsun. Tebrik eder. Başarılı sezonlar dileriz inşallah. Yani Bursa'mızı çok güzel bir şekilde temsil ederler. Güzel örnek olurlar. Yenmek yenilmek de ikinci tarafı, o tarafı daha farklı bir boyut. Yani onun için de tebrik eder, başarılar dileriz. Var mı sözümüz? Bir kısa bir reklama gidelim mi arkadaşlar?
Yok hocam. Gidelim hocam. 14'ü bitirdik zaten şampiyonayı.
Evet. Değerli arkadaşlar, kısa bir reklam arasına gidelim. Reklamlardan sonra tekrar sizlerle çok kısa bir ara dedik. Hoşça kalın şimdilik.